Merhaba, bugün altıncı gündeyiz. Gerçekten altıncı gündeyiz. Önceki videoda kafam karışmış. Gecenin bazen birinde video çektiğim için bence normal olması gerekiyor. Bu videoları çekerken büyük bir enerji doluyor içime. Umuyorum aynı şeyi sen de hissediyorsundur. Sanki bu çalışmayı yaparken çok yakın bir tanıdığımla yapıyormuşum gibi geliyor. Ve yorumlar da bana onu gösteriyor. Ee, küçük bir uyarı. Bu çalışma sırasında bir şeyleri kaçırırsan, senin için zor bir gün olursa veya bir şekilde içinde kaybolduğunu hissedersen lütfen geri dön. Buradayız, videolar devam ediyor. Kendine karşı nazik ol, bir şekilde yapabiliriz. Ve bugün bunun şerefine güzel bir meditasyon paylaşacağım seninle. Bu meditasyon her gün uygulayacağın bir şey olacak. Çünkü içeride kendi bedenine karşı bir duyarlılık geliştirmeni sağlayacak. Farkındaysan herhangi bir durumda otomatik pilota girdiğinde, mesela kaygılar zihnini esir aldığında bir bakıyorsun saatlerce zaman geçmiş. Bazen birkaç gün, bazen birkaç hafta sürüklenebiliyor insanlar. Çünkü içerideki kimya çok güçlü. Ve o kadar güçlü ki bazen zihni daraltıyor ve sanki başka seçenek yokmuş gibi geliyor. Amacımız seni ilk başta orada farkındalığını geliştirmek, daha sonra da oradan yavaş yavaş çıkartmaya başlamak. Hatta mümkünse daha hızlı bir şekilde. Bu aynı zamanda girdiğin çevrelere karşı duyarlılık geliştirmene de yardımcı olacak. Böylece çevre sende nasıl hisler oluşturuyor, ne tür düşünceleri tetikliyor, hemen onları fark edebilirsin ve onlara tepki vermeden kendi istediğin gibi hareket edebilirsin. Farkındalığın bir başka anlamı yeni seçenekler yaratabilme özgürlüğü demek. Örneğin eğer o seçenekte önceden senin için sadece sinir krizi varsa, orada rahatlayıp o sinirin esiri olmadan onunla hareket etmeyi öğreneceksin. Meditasyonu çok uzun tutmayacağım. Ortalama on on beş dakika arası olacak. Ve her gün yapabileceğin kadar pratik bir şey paylaşıyorum seninle. O gün zor bir günse tekrar ediyorum. Eğer o gün pas geçtiysen, yapamadıysan sorun değil. Taştan değil bu program. Başka bir gün tekrar dön meditasyonuna. Zihnine yaptığın yatırımlar mutlaka mutlaka sana geri dönecek. Ve oraya koyduğun her malzeme senin motivasyon bankanda birikiyor. Orası psikolojik bir banka. Sana geri dönecek olan ne? Toplayacağın meyveler, iç huzur, sakinlik, öz şefkat, kendine olan güvenin. Bütün bunları beraber yapabiliriz. Bir yerden başlamamız gerekiyor sadece. Ve bugün altıncı gündesin. Devam ediyoruz. Bütün gücümüzle. Şimdi meditasyona giriş yapıyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi rahatça yerleş. Daha önce meditasyon yapmadıysan hiç sorun değil. Kafana takma. Aslında herhangi bir şey yapmıyoruz. Bu sadece bir oluş hali olacak. Ve bir çaba ya da hazırlığa, özel bir hazırlığa gerek yok. Rahat bir yere otur. Bu senin için bir sandalye olabilir. Dik durursan daha iyi olur. Ama eğer belinde bir problem varsa veya dayanamıyorsa yaslanarak yapabilirsin. Uzanarak yapabilirsin. Uykuya dalmaman kaydıyla.
Benle ilk defa meditasyon yapıyorsan, şu anda benim evimin salonundasın. Zaman zaman arka plan sesleri gelip gidebilir ama ikimiz beraberiz. Ve bu sesler de tıpkı hayat gibi arada bir değişecek ama yine farkındalığın burada. Bugün meditasyonu yaparken hayal gücünü de kullanacağız. Şimdi gözlerini kapat, başlayalım. Önce sakin, derin bir nefes al burnundan. Ağzından verirken günlük stresi üfle gitsin. Hepsini bırak. İkinci derin bir nefes daha al ve onu daha yavaş ve uzun bırak. Nefesi verirken bütün bedenin gevşemesine izin ver. Yukarıdan aşağı bedeni tara. Rahatlamayı bekleyen bir bölge varsa onu gevşet. Özellikle omuzlar, kollar, eller, onları serbest bırak. Kendini bir dağın tepesinde otururken hayal et. Hava pırıl pırıl ve aydınlık ve gökyüzü masmavi. Aldığın her nefesle için taze dağ havasıyla doluyor. Orası senin için güvenli bir yer. Ve sen dağın tepesinde otururken sadece nefesini izliyorsun. Dağ havası içine doluyor ve kendiliğinden çıkıyor. Ve senin hiçbir şey yapmana gerek kalmadan mükemmel bedenin nefes alışverişi üstleniyor. Hatta sen onu bıraktığında bile o kendi doğal ritmini buluyor. Onu bırak. Karnındaki yükseliş ve inişleri seyret. Nefesler yavaş, hızlı veya düzensiz olabilir. Düzenli olabilir, hiç önemli değil. Sadece orada ol. Ve sen o gökyüzünü seyrederken dağın tepesinde zaman zaman havanın değiştiğini fark edeceksin. Bulutlar geliyor ve güneşin önünü yavaş yavaş kapatıyorlar. Gökyüzündeki ışık farklı şekilde yansımaya başlıyor. Parlak güneş bulutların arkasına geçtiği için loş bir ışık dağın tepesine yayılıyor. Zihnindeki düşünceler ve içindeki duygular da aynen böyle. Zihnin arkada parlayan bir güneş. Ve sen orada kalmaya devam ettiğinde havada olan biten şey sadece bir iklim değişikliği. Bulunduğun yerden bu enerjinin değişimini seyret. Duygularında tıpkı havanın değişmesi gibi değişen bir enerji. Sen orada oturduğunda ve bir gözlemci olarak seyretmeye devam ettiğinde onların işleyişiyle ilgili bilgi sahibi oluyorsun.
Onları fark edebilir ama onların yarattığı senaryoya takılmadan hayatını yaşayabilirsin. Buradasın. Sadece seyrediyorsun. Ve gökyüzü değişmeye devam ediyor. Rüzgar, yağmur bulutları, ışığın değişimi. Sen hepsinin ortasında seyrediyorsun. Nasıl çeşitli güçlü duygular bedeni ve zihni sürükleyebiliyorsa, gökyüzündeki bir fırtına da aynen onun gibi. Fırtınanın içinde olduğunda bu bir kaosa dönüşüyor. Oturduğun yerden onu gözleyip dinmesini beklediğinde kaos yok. Biliyorsun ki güneş gökyüzünde fırtınanın arkasında parlamaya devam ediyor. Bu sadece bir hava değişikliği, enerjinin değişimi. Bu onun doğal tabiatı. Sen içinde olan bitenleri fark ediyor ve sadece izliyorsun. Hava durumunu seyreder gibi. Zaman zaman yoğun duygular, zaman zaman daha hafif, belli belirsiz duygular gelip gidebilir. İçeriği değişen bir iklim gibi izle. Orada neler olup bittiğine bak. Duygular geldiğinde bedeninde oluşan ve değişen hisleri fark et. İzlerken göreceksin ki bazı duygular kasılma, gerilme, farklı hislere yol açıyorlar. Bazıları daha büyük bir genişleme ve rahatlıkla geliyor. Onları iyi kötü diye ayırmadan sadece seyret ve orada ol. Duygular senin içinden akan bir nehir gibi ve sen onları sadece seyrediyorsun. Müdahale etmeden, dürtüsel bir tepki vermeden. Nasıl bir dağ gökyüzünde olan biteni öylece seyrediyorsa, orada kalıyorsa sen de orada kalıyorsun. Bu kendi kendinle kalma sanatı. Burada ikimiziz. Ve gökyüzündeki hava değişmeye devam ediyor. Rüzgar şiddetlendikçe saçlarını savuruyor. Ama olan biten şeylerin çoğu yukarıda. Bulutlar çarpışıyor. Fırtına kopuyor. Ve sen biliyorsun, hepsinin arkasında bir yerlerde güneş aynı parlaklıkla yansımaya devam ediyor. Bu yüzden sen orada sakince sadece izliyorsun.
Nefes alışverişin serbest. Bedeninde gevşemeye ihtiyacı olan bölgeler varsa tara onu. Dikkatini o bölgeye çevir nazikçe. Oraya nefes aldığını hayal et. Rahatlığı oraya taşı. Stresin çözülmesine ve bedeni terk etmesine izin ver. Beden rahatladıkça duyguları daha yakından gözlemleyebiliyorsun. Gevşediği için bedenin duyarlılığı artıyor. Olan bitenlerin daha rahat farkına varıyorsun. Gevşemek senin için bir avantaj. Kendini yakından tanımayı öğreniyorsun. Ve zihin rahatladıkça dağın tepesinde sen sakince fırtınayı seyrediyor. Ve onun dinmesini bekliyorsun. Yapacak başka bir iş yok. Gidecek bir yerde yok. Zaman zaman fırtınanın getirdiği devinim zihnini bir fikre veya bir senaryoya sürüklüyor. Onun peşinden gitme. Bu geçmiş veya gelecekle ilgili bazen çok önemli gibi görünen şeyler şu an önemli değil. Şu an burada olmaktan başka bir işin yok. Zihnin sadece orada ve sen içinde olup bitenleri sadece seyrediyorsun. Çaba yok. Bütün çabayı bırak. Şu an bir şey yapmana da gerek yok. Doğal halinde olan bitenleri fark ediyor. İçindeki hareketi veya hareketsizliği sadece izliyorsun. Zihninde bir düşünce belirdiğinde onu da fark ediyorsun. Düşünceyi fark et ama onun peşinden gitme. Şu anda sadece buradayız. Nefes alışverişini fark et. Zaman zaman onu unuttuğunu fark edeceksin. Ona geri dön. O senin için bir çapa gibi. Üzerine oturduğun dağ nefesin. O seni hemen şimdiye ve buraya döndürüyor. Ve hava yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Hava açılırken bulutlar dağılıyor. Güneş yavaş yavaş bulutların arasından parlaklığını göstermeye başlıyor. Bütün bu süreç boyunca güneş her tür hava durumuna şahit oldu ama değişmedi. Senin farkındalığın da aynen böyle. Orada kalmayı öğrendikçe kendi içinde olan bitenleri fark etmek, onları tanımak, dürtüsel olmadan yaşayabilmek kolaylaşıyor. İçeride bir fırtına koptuğunda bile sen orada arka planda sakin bir zihinle onu seyredebilir.
Onun işleyişini anlayabilir. Ve içerideki o yoğun duygunun dürtüsel itişine teslim olmadan yaşayabilirsin. O tür anlarda sakin, yavaş birkaç nefes al. Kurtulmak için değil, bedenine dönmek için. Nefesini al, bırak ve gözleri kapatıp içine dön. İçinde ne olduğuna bir bak. Zihnin ne tür bir hikaye anlatıyor? Tıpkı fırtınanın içinde kalan birisi gibi. Sen fırtınanın dışında ol. Her zaman yukarıdan izleyen güneş gibi bir adım geriye çekil ve olan bitenleri gözlemeye başla. Bedenini tara. Zihinde birdenbire beliren ve kaybolan düşünceleri fark et. Onları takip etmene gerek yok. Eğer sürüklendiysen tekrar nefesine dön. Biz buradayız. Nefesinin farkına var. Bedeni serbest bırak. Zihnin tıpkı düşüncelerin gelip geçtiği bir sinema ekranı gibi. Ama sen ekranda olan bitenler değilsin. Sen sadece orada var olan farkındalıksın. Fark ediyorsun ama duyguların peşinden gitmiyorsun. Ve köklerin tıpkı bir dağ gibi sağlam. En güçlü fırtınalarda bile, en yoğun duygu değişimlerinde bile sen sağlam kalabilirsin. Şu anda kendinle kalma sanatını öğreniyorsun. Ve bu farkındalık gün içinde de buraya dönebilirsin. Gün içinde birkaç nefes alabilir. Aklına getirip tekrar olaylara farklı bir yönden bakabilirsin. Çabaya gerek yok, aksine tüm çabayı bırak. Sadece orada ol. Bedenini tara. Rahatlamaya ihtiyacı olan bölgeler varsa onlara izin ver. Bedenine bu süreçte sana yardımcı olduğu için teşekkür et. Eğer zorlandıysa da sorun değil. Öğreniyor. Biraz sonra ben söylediğimde göz kapakları açılacak, ancak onlar açıldıktan sonra lütfen fırlama bir yere. Tekrar koşturma. Gözlerin açıldıktan sonra bir iki dakika önce iç halini, sonra çevreyle ilişkini bir gözlemle. Etrafındaki şeylere hiç bakmadığın gibi sadece bir iki dakika yakından bak. Gerçekten meraklı bir gözle tabiatını anlamak için. Ve sonra sakince yerinden kalk ve ne yapacaksan ona devam et.
Hazır olduğunda nazikçe gözlerini aç. Ve o halin içinde bir iki dakika kal. Benim sana eşlik etmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. Ne zaman istersen yerinden kalkabilirsin. Görüşmek üzere.